Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size ocaklarda böyle çakmaklık var. O takılı kalıyor arkadaşlar. Böyle tık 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 ses çıkarıyor. Bakın şu şekilde. Bak şöyle çevirdim, ocağım yandı gördüğünüz gibi. Bakın yanıyor. Şöyle kapatıyorum. Şöyle takılı kalıyor. Sürekli böyle çakmak çakıyor. Bu sorunu böyle bir elektrik düğmesiyle inşallah aç kapa yapacağız pratik bir şekilde. Bunu nasıl yapacağız onu göstermeye çalışacağım. Öncelikle bu sorun nereden kaynaklanıyor onu size söyleyeyim. Şimdi şuralardan arkadaşlar su, çay, yemek taştığı için buranın dibine giriyor. Kısa devre yapıyor. Kısa devre yaptığı için çakmaklıkta sürekli yanıyor. Ha şu şekilde birisini çıkarırsak, ha şurada conta var. Şu contanın altından içeri su kaçıyor. Sıvı şeyler. Bu yüzden kısa devre neden oluyor. Bu kısa devre de sürekli çakmağı çakıyor. Buraya kaçan su kuruduktan sonra çakmaklık tekrar eski halinde çalışıyor. İşte bunu ya hızlandıracağız ya durduracağız. Ya da böyle bir sorun olduğunda genelde çakmakla fişini çekiyoruz. Çakmakla yakıyoruz. Ama bu ocakların fişleri arkadadır. Ulaşılması zor, çıkarılması zor olduğu için biz bunu pratik hale getireceğiz. Bunu tek düğmeyle açıp kapatacağız. İşimizi halledeceğiz. Şu düğmemizi takalım. Evet, şimdi bunu yapacağız. Hep beraber nasıl yapıldığını göreceğiz. Hadi bakalım.
Kafam gözüküyor.